InvestAZ Yatırım'dan herkese merhabalar. Sizlere Borsa İstanbul'un viop piyasasında gerçekleştireceği yenilikten bahsediyor olacağız. Borsa İstanbul fiziki teslimatlı dolar T L vadeli işlem ve opsiyon sözleşmelerini V I O P'ta işleme açıyor. Böylelikle V I O P'ta işlem gören sözleşme gamı genişlemekte ve sermaye piyasaları derinlik kazanmaktadır. Vade sonunda fiziki teslimatlı olarak işlem görecek olan bu sözleşmeler, başta reel sektör ve dış ticaret şirketleri olmak üzere faaliyetleri gereği bilançosunda yabancı para pozisyonu bulunduran şirketlerin kur risklerini daha rekabetçi, güvenilir ve şeffaf bir platformda yönetmelerine imkan sağlamış olacak. Borsa İstanbul'un standart vadelerin yanı sıra sağlamış olduğu esnek vade açma imkanıyla şirketlerin döviz pozisyonlarını vade uyuşmazlığı olmadan koruma altına almasına da imkan sağlamış olacak. Borsa İstanbul'un V I O P'ta genişlettiği ürün yelpazesiyle yatırım olanakları da genişlemeye devam etmektedir. InvestAZ Yatırım olarak sağlıklı günler dileriz.